Başlıyoruz. altıncı sınıf seviyesinde anlatacağım için çok da ayrıntıya girmeyeceğiz. Sadece özellikler, yükseklik ve alan konusuna değineceğim. <clears throat> Evet. Paralel kenarı tanıyalım. Paralel kenar karşılıklı iki kenarı birbirine paralel olan bir e, dörtgendir. Nasıl dörtgen? bir, iki, üç, dört köşesi olduğu için biz burada buna dörtgen diyoruz. Şu kenar ile şu kenar birbirine paraleldir. Paralellik demek ne demek? İki çizginin sonsuza kadar devam etmesi ve bu çizgilerin hiçbir zaman birbirine değmemesidir. O yüzden e, şu uzantıları çizdiğimiz zaman şu şekilde gördüğünüz gibi bu çizgiler uzayda hiçbir yerde birbirine değmeyecektir. Paralel kenarda birinci özelliğimiz şudur arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Şöyle işaretleyecek olursak karşılıklı kenarlar eşit. Karşılıklı kenarlar eşittir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci bir özelliğimiz ise açılar. Şimdi paralel kenarda şu özellik vardır. A açısıyla B açısının toplamı yüz seksen derecedir. B ve D açısı birbirine eşittir. A ve C açısı ise birbirine yine eşittir. Karşılıklı iki açının toplamı, bak şununla ve şunun toplamı yüz seksen, şununla şunun toplamı yüz seksen, bununla bunun toplamı da yüz seksen, bununla bunun toplamı da yüz seksen. Ee, <clears throat> şöyle kısaca şey yapacak olursak mesela M A açısı eşittir M C açısına. Bunu diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde M B açısı eşittir M D açısı diyebiliriz. Ee, aynı zamanda A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir. D ile C'nin toplamı da yine yüz seksen derecedir. Şimdi daha ayrıntılı özelliklere girmeyeceğim. İşte köşegen vesaire, bunları da biraz değineceğim sadece. Üçüncüsü de köşegen kavramına değinelim. Köşegen nedir arkadaşlar? Karşılıklı iki köşenin birleştirilen çizgiye köşegen denir. Karşılıklı iki köşeyi birleştiren çizgi. Örneğin A, C, örneğin B, D. İki tane köşegeni vardır gördüğümüz gibi. Bu iki köşegen arkadaşlar, şöyle daha ince kalemle Çizecek olursak şöyle birleştirdiğimiz zaman şu ile ya da şöyle çizelim. Bunlar birbirine eşittir. Veyahut da şurasıyla şurası birbirine eşittir. Buraya E, E noktası dersek A E ile E C birbirine eşittir. A E uzunluğu eşittir E C uzunluğuna. Aynı şekilde B E uzunluğu eşittir E D uzunluğuna olur. İşte biz bunlar arkadaşlar iki tane köşegeni vardır. Köşegenlerimiz A C köşegeni, B D köşegeni. İki köşegen. Bu köşegenlerimiz hangileri arkadaşlar? A C doğru parçası ve B D doğru parçasına biz ne diyoruz? Köşegen diyoruz. Olur. Evet, paralel kenarda bir diğer konu ise arkadaşlar yüksekliktir. Yükseklik bildiğimiz gibi arkadaşlar iki doğru arasındaki mesafeye biz yükseklik diyoruz. İki doğru değil de hatta daha doğrusu yani altla en üst arasındaki mesafeye yükseklik denir biliyorsunuz. Şimdi bu paralel kenarın yüksekliği görüyorsunuz ki şuradaki çizgidir. Buraya H dersek eğer A H H A yüksekliğini meydana getiriyor. Bu yüksekliği istersek cetvelle de ölçebilirsiniz. Şu şekilde cetveli indirdiğiniz zaman örneğin şu şekilde ölçebiliyoruz. Bakın A noktasından tepe noktasından en alt noktaya olan mesafeye yükseklik diyoruz. Aynı şekilde yüksekliği şu şekilde de tayin edebiliyoruz. Mesela şu biliyorsunuz ki bunlar paralel doğrular. Paralel doğrular olduğu için bakın yüksekliğimi ölçüyorum. Sıfırdan örneğin şuraya kadar geldi. Bakın yine aynı mesafe burada da geçerli. Şurada da geçerli. Şu uç noktada da geçerli. Şu uç noktada da geçerli. Yani yükseklik her yerde aynı. Değişme söz konusu değildir arkadaşlar. Ve o zaman yükseklik H A eşittir. Bu bir sayısal sayı olduğu için A H olur. Biz buna yükseklik tayin diyoruz. Şimdi paralel kenarda sadece bir tane yükseklik olmaz. Bir de başka bir yüksekliğimiz var. Bunu da şu şekilde arkadaşlar. Yine şekilde görüyorsunuz. Şu şekilde devam ettiğimiz zaman e, görüyorsunuz. Paralel, paralel çizgilerimizi çiziyoruz. Mesela şu an yüksekliği tayin ediyoruz. Bakın şuradan Şuraya kadar yükseklik söz konusu. Dolayısıyla bakın her yerde aynı yüksekliği koruyoruz. Ve bu şekilde paralel kenarın yüksekliği tayin ediyoruz arkadaşlar. Burada da yine biz buna bir G noktası dersek A G doğru parçasının uzunluğu A G doğru parçasının uzunluğu eşittir H B. Yani bir B yüksekliği diyoruz. Tabi bu H, B, H, A'lar sadece bir e, isim arkadaşlar. Yani nitelendiriyoruz o şekilde. Bu şekilde yüksekliği tanımlıyoruz arkadaşlar. Yükseklik e, dışarıda da çizilebilir. İlla iç tarafta olacak diye bir şey yok. Bakın burada da bir yükseklik. Sonuçta iki çizgi arasındaki mesafedir. Hatta şekille alakası olmayan bir yerde bile önemli olan korumak arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç tane yükseklik çizgisi çizebiliyoruz. Bir diğer konu arkadaşlar, asıl hani sayısal işlemleri yapacağımız yer alan konusudur arkadaşlar. Alan çok basit bir konu. Sadece bir işlem barındırıyor. Çarpma. O da basit arkadaşlar. Şimdi alan, e, paralel kenarda alanı anlatmadan önce kısaca bir dikdörtgene değinelim. Bildiğimiz gibi dikdörtgende tabanlar, taban köşeleri bu şekilde doksan derecedir. E, dikdörtgende kısa kenar ve uzun kenar bulunur. Biz bunun alanını biliyorduk. Nasıl biliyorduk? Dik olan iki kenarın çarpımı diyorduk. Dik olan iki kenarın çarpımı. Şimdi paralel kenarda e, içinde dikdörtgeni barındırıyor. Ama bizim paralel kenarımızda açılar doksan derece olmadığından dolayı e, bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani direkt dikdörtgen gibi şu kenarla şu kenarı çarpamıyoruz. Bu önemli bir konu arkadaşlar. O zaman paralel kenarda alanı bulmak için, yani daha doğrusu bizim bir şeklin alanını bulmamız için yüksekliğe daima ihtiyacımız var. Ve dolayısıyla az önce de burada tayin ettiğimiz gibi e, neyi biliyoruz? Yükseklik çizgisini biliyoruz. Burada K L M N paralel kenarında yükseklik çizgimiz H. Taban uzunluğumuz A. İşte tıpkı dikdörtgendeki kısa kenarın yerini aslında buradaki H alıyor. Çünkü bu A çizgisi aynı zamanda bu dikdörtgenin neyidir? Yüksekliğidir. Dolayısıyla aslında alanımız ne oluyor arkadaşlar? Yükseklik çarpı taban uzunluğu dersek yüksekliğimiz H birim çarpı taban uzunluğumuz A birim şeklinde bir alan formülü oluşturabiliyoruz. Ee, az önce yani bu şekilde bu şekil benzer olduğu için alanı H A dedik. Peki şekil bu şekildeyse, yani bize yere dik olan yükseklik değil de yere yatay olan, yatayımsı diyelim daha doğrusu, bir yükseklik verilmişse nasıl yapacağız? Yine korkulacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Diyelim ki böyle bir paralel kenarımız var. Paralel kenarımızın adı K, L, M, N olsun. Bunun yüksekliğini indiriyorum. Mesela bakın bu bir yükseklik oldu. Bu yükseklik çizgisine de yine H diyelim. Buraya da bir F noktası diyelim. Bu sefer yüksekliğimiz şu dikey uzunluğu değil de şuradaki dikey uzunluğu oldu. O zaman bu dik çizgi hangi tabanı ilgilendiriyor? M N tabanını ilgilendiriyor. Yani kısacası indirilen yükseklik hangi tabanı ilgilendiriyorsa o yükseklikle o tabanı çarpıyoruz. Ama bizim yüksekliğimiz bu tabanı ya da bu çizgiyi ya da bu kenarı ilgilendiriyorsa, bu kenarda örneğin B dersek bu sefer alanımız ne olur arkadaşlar? Alanımız yükseklik H çarpı taban uzunluğumuz B olacaktır. Bu şekilde biz buna alan formülü diyoruz. Yükseklik çarpı taban.